Arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube çekeceğiz. Yarımı kaldı arkadaşlar. Yes, tamam. Arkadaşlar, hemen babamız burada. Üst. Ya gelsene, malsın. Siz de buna yükleyebilirsiniz. Size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bunu buraya alalım 2 dakika. Sen neredesin? Bunu sabununu alamıyorum. Neden? Açsana burayı. Ben senin elini yıkamayacaktım ya. Hop. Sabunu nerede? Bunların sabunları alınmıyor. Baksana arkadaşlar. Heh, şimdi alınıyormuş. Gel keyfin gel. Ya bir şey de gelmiyor ya. Bu yapamadım. Bunu böyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Tuvaletin yok mu? Senin de dünden beri hiç tuvaletin gelmiyor. Heh, tuvaletini kapatayım ya. İstemiyorum şimdi terzilik. Sen niye oyuncaklarını dağıttın, anladın mı? Ne yapıyorsun? Delirdin mi? Delirdin mi? Delirdi galiba arkadaşlar. Park, hayır park istemiyorum. Hastane ne varmış bakalım. Diş, tamam. Şimdi böyle. Ne yapacağız ki biz bunu? Ya sen dişlerine ne yap?
Evet, şimdi bakalım ne sağlığı varmış. Ne? Senin diş gitti mi? Aman ya sen beni çok oynaştırıyorsun ha. Hadi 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 kurtulayım senin şu. Hemen. Çıkacağım, bir daha da sana dişlerine girmeyeceğim. Kirletmiş ağzını. Şimdi de bana temizle diyor. Temizle, sen kendin temizle. Şunun ağzına bak arkadaşlar. İş bitiyor arkadaşlar. Ne? Hemen arkadaşlar çıkmamız lazım. Çık. Parkta oynayalım. Gel sen de. En üstte çıkarttı. Hop. Ortaya gel. Sonra kaydırağa hadi. Done bundan done ne demek olduğunu bilmiyorum ama bak bu kız bu erkek, bizim erkek. Niye kız olmadın? Arkadaşlar moru seviyorum. Mor en güzel renk. Mor aşkı.
Abi telefonda oynayacağım.
Hızlı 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 hop. Dümdüz yapayım size. Takdirevalliye. Done ne demek olduğunu bilmiyorum ama bilenler şu aşağıda yorumlara yazsın arkadaşlar.
Şöyle bunu istemiyorum, bunu istemiyorum. Gene dağıtmış bak. Yemek yedirelim ya. Bunun karnı acıkmadı mı kaç saattir? Ya ben burayı mı istedim sizden? Heh, aferin. Ne yapayım, ne yapayım? Of. Yeah. Sen şu dolabı kapat. Sen geç şuraya. Hala yiyor. Bak sana bunu aldım ama ben şey... Arkadaşlar siz böyle şeyler yapıyorsunuz lütfen. Şu peyniri ben severim. Ama bu ne oldu? Mantar çok severim. Şundan bir tane var. Et de çok severim ya. Oh. Hepsini ye de doy, sana yeni yemekler alalım. Yesene şunu. Yemek. TL şu. Aa. Heh, bak bundan arkadaşlar dondurma isteyen varsa. Vallahi ben de istiyorum ama alamıyoruz. Çünkü dondurma bize yasak. Niye? Korona olduğu için. Diyorlar korona dondurmadan çıkmış.
Hayır, soğuktan geliyor. Doğru.
Ay en sevdiğim meyve. Şundan alacağım. Şu karpuz, elma, limon, elma, hamburger azıcık da. Bu.
Ya bir şey hatırlatabilir miyim sana?
Abim konuşuyor. Efendim ne hatırlatacağım?
Bu arada oruç tutanlar yorumlara +1 yazsın.
Diyor ki duymayanlar için. Bu arada oruç tutanlar lütfen yorumlara yazsın diyor. Aynen arkadaşlar. Ben bugün tutamadım oruç. Ama dün de tutamadım. Öbürküsü gün tuttum. Bu yarın eğer kalkarsam illa tutacağım. Tutmak istiyorum ya. Kaç zamandır tutamıyorum. Yok sana yemek yok bugün. Böyle eşya değiştirelim mi arkadaşlar? Hayır buradan istemiyorum. Yok oyun oynayalım. Oyun oynayalım. Oyun oynayalım. Arkadaşlar bu oyundan sonra bu videoyu kapatıyorum. Çok 9 dakika oldu neredeyse. Hayır kaç kaç kaç. Heh, oyun. Oyundan sonra kapatıyorum. 8 dakika olmuş. 9 mu? Evet. 9 dakika.
Az değil mi?
Bence çok.
Bence az.
Hangisini oynasın? Şunu hiç denemedim arkadaşlar. Play. Kaç tane var?
Ne
Oh. Kardeşim çekilebilir misin? Hop. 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 Hayır. Bunları vurmamam gerek arkadaşlar. Vuruyorum ben. Hey sen. Değmemem lazım arkadaşlar. Yine oynayacağım. Size bir tane daha oyun açacağım. Ondan sonra kapatıyorum arkadaşlar. Çok zaman aldı. Eğer istediğiniz bir şey varsa ya o istediğiniz oyun onu çekebilirim arkadaşlar. Ama lütfen abone olmayı unutmayınız. Like de atmayı unutmayınız. Oh. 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 Değmedim, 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 değmedim. Hop. Değmeyeceğiz mi onu da? Arkadaşlar şöyle şuna geçelim. Ne yapıyor hala ya? Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten arkadaşlar. Şunu oynayalım. Ben hiç denemedim çünkü. Hayır, hayır, hayır. Oy, çok zor arkadaşlar bu. Kardeşim çünkü hepsini bilir, o yükledi. Hayır, hayır. Ya alamadı koyuldu. Çok kıstım.
Hayır, ben bilmiyorum.
Oynamamış arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Bu yüksekten fazla. Hayır. Arkadaşlar bugün dün çok yoğundum. Çekecek istiyordum. Hep konuşmuştuk. Bak, konuşmuştum. Babam izin vermişti. Ama kısmet bugüne değilmiş. Arkadaşlarım aradı. Çekemedim o yüzden. Bir de ödevlerim çok yoğundu. Bugün kaç sayfa yazdım ben? Arkadaşlar ben 2 sayfa yazdım. Bugün defterim bitti. 2 sayfam kaldı. Son canımı öldükten sonra bay bay. Yani görüşürüz diyeceğim ve videoyu kapatacağım. Ama abone olmayı çok unutuyorsunuz siz. Baksana 6 abonemiz var. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Eğer bu videolardan bir tanesini beğendiyseniz 1000 like'tan üstü gelirse size o videonun aynısını gene çekeceğim arkadaşlar.
Ben yaptığımızı bilmiyorum. 30 like bugün.
Abim de diyor olsun 30 like gelirse çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Abi nasıl çıkıyorduk? Hadi bay bay.